Merhaba, ben Nadya Şener. Hoşunuza gidecek farklı yemek tarifleriyle bu kanalda karşınızda olacağım. Bir yıl önce yayımlanan Mardin Bereketi adlı yemek kitabı çok fazla ilgi gördü. Bir yıl boyunca katıldığım imza söyleşilerinde, projelerde böyle bir program yapmam için oldukça yoğun bir talep oldu. Bunun üzerine tecrübelerimi ve lezzetli yemek tariflerimi sizlerle paylaşmaya karar verdim. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iç harcımızı pişirelim. 1 kilo kıyma koyduk. Soğanımızı koyuyoruz. Pişmeye yakın tuzumuzu, baharatlarımızı koyup karıştırıyoruz. Soğuması için başka bir kaba alıyorum. Dış harcımızı hazırlayalım. Tuzumuzu koyalım. Çekilmiş kişniş. Islatıyorum. Daha önce nasıl ıslatıyorsunuz, ne kadar su koyuyorsunuz diye soran oldu. Gördüğünüz gibi bu su az geldi. Şimdi ben bunu robotta yoğuracağım. Elle yapabiliriz ama ben makine olduğu için makinede yoğurmayı tercih ediyorum. O suyumuz az geldi. Ben bir kase daha su koyuyorum. Bir yemek kaşığı sade yağ koyuyorum. Renk versin diye de biraz bir tatlı kaşığı biber salçası koydum. Dış harcımız bu kıvamı alana kadar yoğuracaksınız. Islatmayla yoğurmaya giden su 3 kase böyle su gitti. Harçtan bir parça alıp bu poşetin içine koyuyoruz. Merdane yardımıyla açıyorum. Fazlaları alıyorum. Kalınlığı da böyle bu kalınlıkta olacak. Burada da yavaşça kapatıp böyle birleştiriyoruz.
Tepsiye dizdik. Şimdi keseceğim. Üzerine zeytinyağı sürdüm. Arzu ederseniz sade yağda eritip üstüne sürebilirsiniz. Süsleme zamanı geldi. Üzerine soyulmuş bademleri koyuyorum. 180 derecede ısıttığımız fırına koyuyorum. Tepside kibbemiz hazır. Afiyet olsun.